Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte kart defterimi açacağız. Şöyle göstereyim. Bir sürü kart var. Ronaldo, Messi de var bu kadroda. Arda Güler filan. Ay pardon. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, yani Part iki isterseniz futbolcuların adını yazın. Bir saniye. İstediğiniz futbolcuların adını yazın. Ben de ona göre bakayım. Ayarlayıp size göstereyim. Bugün belki arkadaşım gelecek bize. Ondan da kartları düzenleyeceğiz. Deste deste yapacağız. Ondan da gösterebilirim. Ama hepsini yapamayız. Evet arkadaşlar. Böyle bir sürü kartlar var. Daha yarısına bile gelemedik. Öyle anlatayım size. Yani bayağı iyi kartlar var. Toni Kroos var mesela, bakın. Bruno Fernandes. Elno Mar... Neydi bu? Elno Martinez. Pele var. Alex var arkadaşlar. Altay Bayındır. Rüdiger'in kartı çok güzel. Suarez'in, Cafu'nun. Talisca'nın kartını ben çok beğeniyorum burada. Rafa Silva'nınkinde. Böyle arkadaşlar. Hala yarısına gelemedik. Böyle. Şurada bakın. Kimdi o ya? Şöyle değişik bir kart var. Evet arkadaşlar, böyle. Haaland doksan dokuzluk.
Ronaldo var bu kadroda. Kaka, Volkan, İbrahimovic, Zidane, Gavi filan, Maxim ve burada Ronaldo, İrfan Can Kahveci, Haaland filan var. Messi de var diye hatırlıyorum ben. Bu yani şimdi böyle. Evet arkadaşlar, yine çeviriyoruz. Evet arkadaşlar. Benzema'nın burada çok iyi kartı var. Messi de birazdan gelir. Messi de vardı. Ay durun. Biraz hızlı geçtim. Alisson vardı orada. Durun arkadaşlar bir saniye. Şurayı düzelteyim. Evet arkadaşlar. Böyle. Messi gelmedi hala ama ben onu bulurum. Bakın var, evet arkadaşlar, Messi de geldi. Vini ile yan yanalar. Böyle. Arkadaşlar çok az kaldı kart. İstediğiniz kartları söyleyin. Yorumlara atın. Part ikide ben de o futbolcuları bulup size göstereyim. Mekanik, mekanik adamlardan Van Dijk var. Arda Güler kupa kaldıran. İ- Şu İlkay en başta da vardı. Morata'nın burada şu kartı. Evet arkadaşlar.
Ve son kart geliyor böyle. Dzeko falan var. Lewandowski. Böyle arkadaşlar bitti. Evet, dediğim gibi yani böyle istediğiniz kartları söyleyin. Ben de onları size yani bulup göstereyim. Arkadaşlar görüşürüz.